Herkese merhaba. Bu sorumuzu da inceleyelim. Bakalım bizden ne istemiş. Calculate current flow over 1 ohm resistor using nodal analysis. Yani 1 ohm üzerinden akan akımı node analizi, düğüm analizi yöntemiyle çözünüz. Node analizi yöntemiyle ne yapmamız gerekiyordu? Kirchhoff'un akımlar kanununu kullanmamız gerekiyordu. Çevre analizi olsaydı Kirchhoff'un gerilim kanununu kullanacaktık. Bakalım kaç tane nodumuz var. Şöyle ana nodları, ana düğümleri göstereyim. Birincisi burada, ikincisi burada, üçüncüsü burada. Ana düğümün özelliği neydi? Birden fazla, pardon, düğüme ikiden fazla eleman bağlanıyorsa orası ana düğüm oluyordu. <clears throat> Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya da C diyelim. C düğümümüzü referans kabul edelim ve burası bizim için 0 volt olsun. Buradan bulabildiğimiz gerilimleri bulalım. Şu normal düğümleri de kullanayım. Onlara da bir isim vereyim ki çözümümü kolaylaştırsın benim adıma. Burası E olsun. Burası F olsun. Buraya da yazacağım ama normalde gerek yok aslında. E, F, G olsun. Neden derseniz zaten bu iki eleman birbirine seri bağlı olan direnç değerlerim ve bunları toplayıp tek bir elemanmış gibi kullanabilirim. Yani soruda böyle verilmiş. Gerçek hayatta da böyle olabilir. Fakat biz bunları tek bir direnç değeri olarak yazabiliriz. Ve ilk önce referans olmayan, daha doğrusu main olmayan nodlardaki gerilimleri bulabiliyor muyum ona bakayım. Bakın E ile F arasında sadece 40 volt var. Pardon, F ile C arasında diyecektim. E ile C arasında da sadece 100 volt var. İki nod arasında sadece bir gerilim kaynağı varsa bu iki nod arasındaki gerilim farkı da aradaki gerilim kaynağı kadardır. Yani VE eksi VC eşittir 100 volt. Daha önceden de söylemiştim. Gerilim de potansiyel gibi belirli bir yere göre referans alınarak yazılabilir. Mutlak bir şey değildir tam olarak. Belirli bir referans noktasına göre bellidir. Zaten adı üstünde elektriksel potansiyel aslında.
VC 0 referans almıştık. O zaman VE eşittir 100 volt. VF eksi VC eşittir 40 volt. Buradan VC eşittir 40 volt. Burada iki nodumuzu çözmüş bulunduk. Bir de burada VB nodumuz var. Bu main node içinde yine aynısı geçerli. Neden? Bu iki nod arasında bir gerilim kaynağı var. Tam başka elemanlar da var ama birbirine paraleller. Paralel elemanlar üzerindeki gerilimler de birbirine eşit olduğundan burada da aynı şeyi yazabiliriz. Şu 0 VB eksi VC bölü bölülük bir şey yok. Yanlış yazdık. Eşittir 20 volt. Buradan da bu yine 0'a eşit. VC gerilimimiz. Şurayı da yanlış yazmışız. Buraya VF yazacaktık. VB eşittir 20 volt. Bundan sonra node analizini yapmam gerekiyor. 1 ohm direnç üzerinden akan akımı bulmam için. Şimdi main node'larım neydi? Ana düğümlerim A, B ve C. C zaten referans node. Onun için bir şey yazmayacağım. A ve B'yi çözmem lazım. Burada akan akımlara isim vereyim ben. I1, şurada I2, şurada I3, burada da I4. Şimdi burada 4 bilinmeyen var gibi gözüküyor ama yerine gerilimleri koyunca muhtemelen bir problem kalmayacaktır. Ben A düğümü için KCL yazalım. 10 ya da et artık neyse node A dersek I1 artı I2 eşittir I3. Girenleri çıkanlar eşitledik. Benim kabulüme göre I1 ve I2 giriyor, I3 çıkıyor. I1 nasıl hesaplanır? VE eksi VA bölü aradaki toplam direnç değeri. VE eksi VA bölü 10 artı 4. Buradan VE'miz 100. VA'mı bilmiyorum. Bölü 14. Bu I1 içinde, I2 için ne yazmam lazım?
VF eksi VA bölü aradaki direnç değeri. Bu da <clears throat> Kirchhoff değil, Ohm kanunu. Yanlış olmasın. Ohm kanunundan gelen bir şey. Şu zaten kaçtı? 40'tı. Eşittir I3. I3'ümüz neydi? VA eksi VB bölü VA eksi VB bölü 1. 1 ohm. Bu ikisinin de zaten değerini bilmiyorum. Bunları sadeleştireceğiz. Bunu 7 ile bunu da 14 ile çarpalım. Son durumdaki denklemim. Bunu böyle yazdık ama kafa karışmasın. Şöyle virgül koyayım. <clears throat> 100 eksi VA artı 280 eksi 7VA eşittir 14 VA eksi 14 VB geliyor. Son durumda bir daha bir sadeleştirirsem sağ tarafta 380, sol tarafta, yani buradaki VA'ları da sağa atıyorum. Burada eksi 8 VA var. Toplarsak 22 VA eksi 14 VB geldi. Bir yanlışlık yaptık mı? 8, 6, 22. Evet. Bunu 2'ye böleyim bir de. Sadeleştireyim. 11 VA eksi 7 VB eşittir 190. Bu equation birim. Equation 2'me gelirsem, yani diğer not için yazacağım denklem. Bak, bilinmeyen kaç bilinmeyenim var şu son durumda? 2 bilinmeyen. Ama tek denklemim var. İkinci bir denkleme daha ihtiyacım var. Denklemleri çözebilmem için geri kalan nodum hangisi? B. Onun için de yazalım. KCL, evet. Not B. Yazalım. Girenler neler? I3. Çıkanlar neler? I4. I3 giriyor. I4 çıkıyor. Burada 20 volt üzerinden bir akım da akacak. Onun bir etkisi olacak mı? Onu bir düşünelim.
Evet, burada benim yanlış yaptım, düşünmediğim bir şey var. Aslında burada VB şeyimiz belli. O yüzden ikinci bir denkleme ihtiyacımız kalmadı. Onu gözden kaçırdık. VB'yi zaten burada 20 volt yazmıştık. Burada zaten VB'yi yazdığımız zaman şöyle geleyim. Direkt VA'yı bulmuş olacağız. Mesela şurası 20 volt. 11 VA eşittir 190 artı 140. Burası kaç geliyor? 330. Buradan 330'u 11'e bölersek VA gerilimim 30 gelmekte. 30 volt. Ben ne istiyordum? 1 ohm rezistör üzerinden akan akımı bulmak istiyordum. I 1 ohm diyeyim. O da zaten benim seçimime göre I3 eşittir. VA eksi VB bölü 1 eşittir. Yazacak olursak 30 eksi 20 bölü 1'den 10 amper gelmesi gerekiyor. Evet, sorumuzu da tamamlamış bulunduk böylece. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.